Ressam İbrahim Safi'nin hikayesi kitap ve filme konu oldu. Mustafa Kemal Atatürk'ün de sağlığında portresini çalışan ünlü ressamı anlatan kitabın ve filmin tanıtımı Bakü'de düzenlenen törenle yapıldı.
bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da yaşamını yitiren Azerbaycanlı ressam İbrahim Safi'nin hikayesi beyaz perdeye aktarılıyor. Renkleri Konuşturan Adam ismiyle ünlü ressamın yaşam öyküsünü anlatacak kitap ve film için Bakü'de tanıtım töreni yapıldı. Azerbaycan Milli Kültürü Tanıtım Merkezi'nin katkılarıyla düzenlenen etkinlikte kültür, sanat ve edebiyat dünyasından katılımcılar yer aldı.
İbrahim Safinin məhz Atatürk'ün ilk naturadan çəkənlərdən biri və birincisi olduğu, məhz Azərbaycan kökənli olduğu və buna baxmayaraq bir çox e, mənbələrdə onun Zakafqazlardan gəldiyi mənim içərimdə bir fırtına yaratdı və İbrahim Safini bacardığım qədər Azərbaycana tanıdacam, təbliğ edəcəm deyərək bir yola çıxdım.
Etkinlikte ünlü ressamın üç dilde yayımlanacak kitabı ve yaşam öyküsünü aktaran filminin gösterimi de yapıldı. Türk sanat tarihinde önemli bir yere sahip olan Safi, Mustafa Kemal Atatürk'ün de sağlığında portresini çalışmıştı. Büyük Usta İbrahim Safi, dört Ocak bin dokuz yüz seksen üçte İstanbul'da bir iş merkezinde yüzüncü Ferdi sergisinin açılış akşamında hayata gözlerini yumdu.